Videoyu burada başlatmak zorunda kaldım. Hani benim sevgilim var ya arkadaşım. İşte o hani size bir video çekmişti ya, ikinci part gelmeyecek. İşte o ikinci partı bugün ben size gezdiriyorum. Evet. Şimdi evimden, ay evimden diyorum arkadaşım, kusura bakmayın. Şimdi bu o şeyden çıkıyorum, tamam mı? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim sevgilim Prudence'ın odasını ve Nike'ımın odasını göstermiştim. Nike uyuyor. Neyse arkadaşım, gidelim. Müziğimiz başladı. Evet. Arkadaşlar, müzik açtım ben böyle dursun diye.
We're lonely dancers, join me for the night.
Şimdi burası arkadaşlar bizim sevgilimle birlikte kapatayım. Sevgilimle birlikte gardırobumuz. Özür dilerim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Sevgilimle birlikte giyindiğimiz bir gardırop. Gardıroplarımız var. Burası da arkadaşlar bizim banyomuz. Şöyle bir kapatalım. Ha, evet. Kapandı. Evet. Burası bizim banyomuz. Şimdi arkadaşlarım ben bir giyineyim. Sonra yukarı çıkalım. Pijama giyeceğim. Sıkıntı yok değil mi? Şaka yaptım. Pijama giymeyeceğim arkadaşlar. Hemen giyineyim, sonra bizim yatak odamızı göstereceğim. Evet arkadaşlarım, şimdi yatak odamızı göstermek için yukarı kata çıkacağız. Evet arkadaşlarım, geldim şimdi sevgilimle bizim odamıza, asansörümle geldim. Arkadaşlar bizim odamız birazcık çıkartıcı. Bu yüzden kusura bakmayın, tamam mı? Şimdi gezmeye başlıyoruz. Arkadaşlar benim sevgilim de uyuyor. Burası bizim yatak odamız. Burada bir yer askılık falan, buraya böyle bunları falan yatak şeyleri falan koyuyoruz üşümemek için. Burası böyle çekmeceleri, paralarımız falan var. Böyle kameramız falan var. Hemen kameramı başlatıyorum arkadaşlar. Evet, kameramı başlattım arkadaşlar. Şu an kameradan çekiyorum. Arkadaşlar şimdi burada benim böyle bir sandalyem var. Makyaj sandalyem, makyaj pufum. Burada makyaj malzemelerim üstte. Burada da farım falan var. Burada arkadaşlar böyle bizim çantalarımız, kamp çantamız, normal çantamız falan var. Evet arkadaşlar. Eşimin kanalına abone olduğunuz, benim kanalıma da abone olmayı unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Görüşürüz.